Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Kağan var. Onunla beraber şu an Edgar versus atacağız. Belki de başka karakter versus atarız.
Evet. Bugün karakterlerle gide gide V S'ye atacağız.
V S at versus atacağız. Hı. Kesin yenerim ben he. Onun hesabı yeni ya. Şeyde hesabın silinmiş işte nasılsa. Bu benim kendi haritam.
Evet. Evet. Zaten e, adından anladım.
I could do this if I wanted to.
Haritanın adından.
Gel. Oğlum ısınlandın mı sen? Aa kalkıyor gel.
Don't be salty.
Yes be.
C E O of Brawl Stars.
Siliniyor Brawl Stars. <laughs> Yine. Sen burada sanıyorsun. Aa be. Gel lan.
Woo!
Öyle. Ben sana hala öndeyim oğlum.
Don't look at
Neredesin? Gel.
Lan ben karakterle vuramadım bildiğin karakterim dondu.
Bana ne? Ha ben kaçacağım ki. Ben kaçıyorum.
Allah Allah. Ama hep ödül avında böyle V S atak.
Kaçtım. Davasında oturan kız. Tek başına oturan kız. Gel. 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 Gel.
me alone.
Abi yuh ya.
Haha. Arkadaşlar ben Edgar Pro'suyumdur.
C E O of Brawl Stars.
Ne dedim oğlum ben? Yani ne sandım?
Don't be salty.
Ben başkalarına benzemem. Haha.
Kazandım.
Arkadaşlar bir sıfır. üç sıfır oğlum.
Tamam. Şimdi karakter e, değiştirelim.
Hangi?
Dynamike olsun mu?
Tamam. Dynamite'da ben kötüyüm ya.
Olsun. Ben de kötüyüm.
Aynen aynen şimdi. Hadi gel. Dynamike Song Tutorial. Hadi. Aynı kostümüz.
E, tabii herkese verilir bu kostüm ya hani. Ama en iğrenç kostüm diyebiliriz.
Belki
Benim de gidiyor. Abi bu nereye gitti ya?
Bak buradaymış. He, beni donduracaksın, gel. <gasps> Lan niye aksesuarını açtın o zaman mal? Bye bye.
Direkt. üç yirmi. Ay üç sıfır.
Lan donsana. Bu da. Uş kaçtım be. Hadi bir aksesuarım gelsin. Hadi aksesuarı bekliyorum. Oğlum aksesuar gelmeden bu geldi lan. Ananı satayım aksesuar. Mal aksesuarla bana vursana, beni donduruyorsun aksesuarla, beyinsiz. Aksesuarla beni dondurmuyor.
Ne yapıyorsun sen?
Oha be.
Who wants some T N T?
Lan niye zıplamadın lan? Bam. Oğlum aksesuarla beni dondurabilirsin. Sakın bana... Aa, donmadım çünkü sabit.
He he dondurdum.
Öldün oğlum. Arkadaşlar iki sıfır.
Oo.
iki sıfır.
Bir de ben Dynamite'da kötüyüm diyorsun ya.
Ya iyiymiş ya.
Meeple alalım mı? Meeple, Meeple.
Meeple?
Birbirimizi sıkıştırırız.
Tamam.
I'm feeling lucky.
Aldım da ben Meeple'da kötüyüm.
Time to roll.
Ben Meeple'ın oynamasını bilmiyorum neredeyse yani öyle bir şey.
Ben de.
Ben mi? Aynen aynen.
Nice to meet you.
Bu ne? Bu aksesuar ne işe yarıyor?
Oo, yıldızı alamazsın.
Bu aksesuar ne işe yarıyor? Bu ne? Aa böyle miydi aksesuar?
Evet.
Aa işte bilmiyorum.
Bir tane daha aksesuar var. Onda da adamı donduruyor.
Perfect plan.
Bende o da var.
Ben Meeple oynamasını bok gibi. Sevsiz kötü.
Bak bu arada kendini de sıkıştırabiliyorsun korunmak için.
Ha ha ha. Allah ya. Allah.
Am I the only one around here who gives a damn? Rules rule.
Birinciyim oğlum.
Hmm.
Işınlan.
Hayır. Hem bana pusu koyuyorsun orada değil mi?
Maxing.
<laughs>
Hayır. Aa, sıkıştım.
Nice to meet you.
Bu arada ultisi ne işe yarıyor? Küplerle adamı sıkıştırdığında ultini yanına atarsan onu öldürebiliyorsun içeride.
Organized.
Bu kadar kolay.
Time to roll.
Hiç de bilmiyordum lan. Ben Milpir'le kötüyüm dedim ben sana ya.
Aa, bu nereye gidiyor? He.
Getting dicey.
O ne oldu öyle?
Great. I lost to another broken Now see how masters I
Bir sevinme bak.
Oy! Öndeyim! Öndeyim! Öndeyim!
Hayır, önde değil.
Yendim! Yendim! Ağla! Ağla!
Doğru. Doğru, o mavi, o mavi ki bozuyordu.
Kazandım! üç sıfır! üç sıfır!
Tamam. Şimdi El Primo alalım mı ya da Griff?
Hep Griff lan.
Everything's for sale.
Ben seninle Griff'le var ya acımam acımam. Griff'le beni yenemezsin. Nokta.
Ben de Griff'i güzel oynuyorum.
Aynen. Kostümü var lan bende, çok iyi. Bağlı.
Bana ne?
You try, you buy.
Gel. Gel. Gel lan. Aldım aksesuarımı.
Out of your paycheck.
Uhu. Aa korkak. Annesinin anası.
Ya sen de
Ben öndeyim. Öndeyim.
İkimiz aynı anda mı öldük?
Five percent discount on
Hayır, ben senden sonra öldüm. Mal.
Oh yeah, buying.
Ölmedin mi lan sen?
Get out of my shop.
Oha.
Open for business.
Aa korkuyorsun lan sen böyle. Oha be.
Another day, another dollar.
Ya hadi be.
Open for business. Should have read the terms and conditions.
Oo, beni geçti.
Sen ne yıkıyorsun?
Free coins.
Everything is fine.
Abi bu ne?
Ya döngü.
You can't spell refund without
Döngü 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 yapıyorsun. Hmm.
Döndü ya.
Oo sen korkaksın.
Ne döndü?
Gördüm.
another day, another dollar.
Oo sen ultiyle kaçıyorsun.
That's coming out of your paycheck.
<laughs>
Hayır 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 ya.
Oh be. Oğlum sen niye o bomba aksesuarını aldın ki? Öbür aksesuarı alsana. Bomba aksesuarı kötü. Sonuncu versiyonu.
Ya benim kulübüm yedi seviye değil ki.
Sonuncu versiyon El Primo.
Sonuncu mu olsun bu?
Ay.
Bence bir de sekiz bit atalım ya. sekiz bit de çok iyi oluyor.
Tamam hadi. İlk bir El Primo.
Şu an ilk Primo. Tamam. Ama Jessie'de de çok iyi mesela. Jessie'de süper şarjlı ulti de çok iyi.
Jessie'yi de yapak mı?
Jessie yapalım. Ama bundan sonra sekiz bit. Sonra Jessie.
Buenas noches.
Bundan sonra hep kaçacağım lan. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne? Arkadaşlar bir şey değil. İzleyin şimdi görün. Wow.
The show must go on.
O ne oldu az önce? Az önce ne oldu?
Eee bilmiyorum. Gel. Gel bılı bılı bılı. Gel bılı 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 bılı. Gel. Gelemedim mi?
Ya ultiyle bu.
Sen ısınlanamazsın. Ama haha yine öldü. Oh oh canım aladeş.
Daha bir kere öldürmüşüm.
Nasıl harita? Harita iyi mi benim?
No hay gloria.
Oğlum niye? Gel gel. Aa, gelemiyor gelemiyor. Arkadaşlar öldü.
The show must go on.
Ne oluyor ya? Birimiz fırlıyor, diğeri fırlıyor.
Örneğin bitti.
Anladım.
Yendim be. Hızlı hızlı.
Tamam.
Hadi sekiz bit hadi.
Sekiz bit olalım. Sekiz bit olalım ama Jessie de benim olmalı.
Bence nani olsun ya sekiz bit yerinde.
Bende nani yok.
Ta sekiz bit hadi sekiz bit. Aldatacağım lan seni.
Benim eski hesabımda da o kostüm vardı.
Al gel.
Sendeki.
He. Bak. Ama çok yavaş lan sekiz bit çok yavaş.
Yani kaplumbağa.
Kaplumbağa deden gibi. Senin kaplum...
Bak senin deden kaplumbağa mı deme.
Kaplumbağa demesin ki.
Senin deden kaplumbağa lan.
Hayır. Benim dedem sana sokucu. Ama biz... Aa, benim kaçmam. Oo, ısınana bak değil mi? Çizim
Ben hiper şarjımı doldurmak için yaşıyorum şu an. Hiper şarjımı dolduracağım lan, neredesin?
Uzaydayım.
Bir de sekiz bit yavaş ya, gıcık oluyorum. Ne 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 mi biz kaplumbağayız.
Hadi Persat. Hadi Persat gelecek.
Hadi hiper şarjı az kaldı.
Benimki çok az kaldı. Hadi mini minnacık. Hadi. Geldi. Attım Persat'ı. Tava lan tavuyoruz. Ben de buradan haha. Sen tavuyorsun değil mi koçum? Bravo lan sana. Sen ayvayı yemedin. Oo. Şerefsiz. Ne?
Koçun öldü maalesef.
Sen de öldün.
Koçun geldi.
Koçun nerede? Oo. Öndeyim öndeyim. Sıkıntı yok, öndeyim. Gel koçum. Attım ortaya. Yeah. Yine kazandım. Sonuncu arkadaşlar bu turda. Hadi bu sefer son.
Evet, sonuncu Jessie.
Ağlayacaksın lan. Nerede lan Ceşi dur. Ceşim yok benim. Tek var da. Lan Ceşim nerede? He burada. Benimkinin kostümü var. Seninkinin var mı?
Yok, eski hesabımda beş kostüm vardı.
Ha ha ha. Ha ha ha. Görüyor musunuz? Bakın o saate.
Hem ben aşamada senden daha öndeyim.
Yo, ben de altınım.
Ama ben altın ikiyim, sen altın birsin.
Ha. A, sadece aşamalı mı önemli? Sen o zaman ben de Sigma Boy yapayım ya acışı.
Evet.
Bir de Sigma Boy yapayım sana akıllanmadıysan. Aynısı daha iyisi var. Al bu ne? Dur, koçum geldi. Koçumla beraber seni tavayacağım.
Koçun mu? Ben hiper şarjlı koç istiyorum. Yani ultim dolsa bile düşün. Ultim dolsa bile hiper şarj bekleyeceğim.
Tav koçum koçum tavuyor haha.
Tamam.
Tava koçum. Ay hüper saz geldi. Ulti lazım bana. Hüper saz geldi. Koç hüper sazlı olacak benim. Tava lan koçum.
Ya senin şu miniğini öldüreyim de gerek kalmasın. Benim hiper şarjım da dolacak. Yok, hayır, hayır.
Aha. Tamam lan. Tava lan koçum. Al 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 sana ne kadar istiyorsan yemek. Al bugün sen.
Hayır.
Ona sıkıyorum.
Ya ne izin ver, hiper şarjımı doldurayım ya.
Hayır, canını fullledim. Tava lan koçum.
Benim koçum geldi.
Öküz toz koç lan bu. O hızlandırdık demek ki. Al öldü. Koçun. Aa! Sıkı. Gel buraya.
Yok bende. Onu nasıl yaptı ya? Doğru aslında.
Hayır açısı. He, ikimizin canı da full.
Tamam. Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar bu ağlayacak şimdi evde böyle <laughs> diye.
Videomuz.
Görüşürüz, bay bay.
Tamam.